Merhaba arkadaşlar, Hikmet Karakaş ile Revizyon kanalına hoş geldiniz. Yeni bir güne, yeni bir videoya, M E Z serisinin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne mi yapacağız? Hızlıca geçiyoruz. Arkadaşlar, bu M E Z serisinin üçüncü videosunda geçtiğimiz bölümde bazı kozmetik açıdan parçalarını boyadığımızı biliyorsunuz. Bu boyadığımız parçaları motorun üstünde göreceğiz bu bölümde. Aynı zamanda M E Z'in elektriksel problemleri var. Yani kabloları falan çok dağınık, arka stop kırıktı, onu söktük komple. Onların restorasyonunu yapacağız. Onu kısa bir bilgilendirme, ufak ufak videolar halinde paylaşacağım size. Bu M E Z'in arka stopu her yeri kırılmış şekilde, arka vida saplama yerleri tamamen dağılmış şekilde. Bunlara plastik kaynağıyla e, düzeltmeler ve boyama macun işlemleri yapacağız. Ve aydınlatma sisteminde de lamba değil de led kullanmayı düşünüyorum bu şekilde. Bu arka e, park stoplarında yanacak bu bölüm, gördüğünüz üzere çift led üçlü sırayla. Bu da plakayı e, aydınlatan led. Evet, e, arka stopun plastik kaynağını bitirdim. Plastik kaynağını hep içeriden yaptım ilaçla. Ondan sonra bu arka taraf içinde düşündüm ve aklıma geldi. Bu e, yoğurt kapağını, plastik sonuçta bu da. Bu arka taraf bu çerçeve şeklinde kesip buraya gene plastik kaynağıyla yapıştırıp iyice kaynatıp ondan sonra çatlak bölgelerine şöyle gördüğünüz gibi macun zımpara atıp boyamak. İlk günkü gibi bir hal alacak. Bakalım neler olacak. Evet, e, o kırık parçayı yamadık, kapattık. Gördüğünüz gibi bu şekilde yoğurt kapağından siz de motor stopu <laughs> yapabilirsiniz yani. Bunlar alternatif çözümler. Herkes bilir, e, internete girip sipariş edip veya yenisini gidip bir yerden almayı. Ama önemli olan elindeki malzemeyi değerlendirip bunu e, yenisi gibi güzel, düzgün ve iş görme potansiyeli yüksek olan bir malzemeye çevirmektir. Zaten kanalımızın amacı da bu. Bakalım şimdi arkasının yamasını da yaptık. Çelik macunumuz var. Çelik macunla ispatula yardımıyla gördüğünüz şu çatlakları, şu aralıkları, şu kırıkları dolduracağız. Dolgu yapacağız. Güzel, sonra bir zımpara, sonra boya. En sonunda zaten siz de bana katılacaksınız. Sıfır gibi olacak.
Evet, e, şu anda macunu da bitirmiş durumdayız. Zımparasını da attık. Bu şekilde gayet başarılı bir işçilik. Ufak tefek hareleri var. Zaten stopumuz e, arka tarafta duracak. Granajların içinde duracak bu şekilde. Bizim amacımız bu arka tarafın vidalarının geleceği yerin sağlam olması. Aynı zamanda da kozmetik açıdan da güzel oldu. İçi pek önemi yok. İçi gözükmeyecek zaten. Ama dışı gerçekten güzel oldu. Kavisiyle beraber. Şimdi bir de astar boyasını attık mı daha da iyi olacağına inanıyorum. Evet, e, motorumuzun yanına indik. Parçalarımızı, boyadığımız parçaları monte etmeden önce elektrik tesisatı işler acısı olduğunu biliyoruz. Şöyle, şu şekilde şaseye ipince bir kablo çekilmiş. Yani hiçbir alakası yok. Bunlar falan. Soket çıkmış burada, şaseye temas ediyor. Bunları falan toparlayacağız komple. Ondan sonra şaseye güzel bir temizlik boyası atacağız. Siyah. Ondan sonra yaptığımız parçaları monte etmeye devam edeceğiz. Evet, e, motorumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Komple boya işleri bitti sayılır. E, komple yan granajlar olsun, depomuz olsun, ön çamurluk olsun. Yani kalem diyebileceğim şekilde çıktı ortaya. Aynı zamanda sinyallerimiz, arka stop ve elektrik tesisatında birçok oynamalar yapılmıştı. Onların düzenlemesini yaptık. Çok daha estetik ve güzel duruma getirmiş bulunmaktayız. Sinyallerimizi gösterelim istersen abi. Aynı zamanda kilometre saatinde de ışıklarımızı da aktif ettik. Sağ sinyal. Şöyle bir de sol sinyal verelim.
Oo, çok güzel olmuş.
Arka park bu şekilde komple led yapacağımı söylemiştim arkadaşlar.
L E D olmuş.
Aha. Ar- öne mavi bir park lambası koyduk bu şekilde.
Oo, orijinal.
Bir de beyaz bir xenon koyduk.
Manyak yanıyor.
Çok daha güzel olacak. Şu anda bunlar motorumuzda olması gereken şeyler. Bir de ekstra durumlar olacak tabii ki de. Şöyle koltuğumuza koyalım.
Serimizi de takalım, görsünler izleyiciler.
İstersen abi motorun etrafında şöyle bir tur at. Görsün arkadaşlar. Şahane oldu. Adeta bir kalem.
Gösterge panelimiz. Şöyle. Evet İsa abi.
Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir önceki videoda boyadığımız parçaları bu sefer bir bütün olarak motorun üzerinde gördük. Ve gayet e, güzel oldu. Çok yakıştığını düşünüyoruz. Sizin yorulduğumuza kesinlikle değdi.
Yorulduğumuzda değdi.
Sizin de düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.